Teknobiyotik T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Çayımızı yanımıza aldık. Sıcak bir sohbet eşliğinde kısa sürede sizlere çok önemli ve faydalı bir bilgi vereceğiz bu videomuzda. Sonuna kadar lütfen ayrılmayın. Öncelikle her videomuzda olduğu gibi hemen hatırlatalım. Teknobiyotik'e abone olup bildirimleri açarak çekilişlerden, yani bedava ürün kazanma şansından ve YouTube abonelerine özel indirim duyurularından haberdar olabileceğiniz gibi biliyorsunuz indirimleri de özel olarak sitemizde yayınladığımız duyuruyoruz ve yine sekiz yüz civarı Mart iki bin on dokuz itibariyle bilgilendirici videomuz ve ürün incelememiz mevcut kanalımızda. O yüzden sizleri bildirimleri açmaya ve abone olmaya bekliyoruz diyelim ve bugünkü videomuzun konusuna geçelim. Çayımızı kenara aldık. Cep telefonu hepimizin hayatında önemli bir yer işgal ediyor. Cep telefonları büyümeye devam ediyor ama maalesef baş parmağımız uzamıyor. Böyle bir yeteneğimiz yok. İşte bu videoda tek el kullanımını ne kadar kolay yapabilirsiniz size bundan bahsedeceğiz. Teknobiyotik wallpaper'ımız da aktif. Bu konuyla da ilgili yakın zamanda videomuz olacak kısmetse. Bu videoda e, deneme sürümü olarak yayınlanmış önemli bir programdan bahsedeceğiz. Play Store'a girdiğinizde Reachability Cursor One-Handed Mode Mouse Pointer olarak geçen bir uygulama var. Videomuzun altında linki olacak ve Google Play'den indirebilirsiniz. Bu programın yaptığı şey şu. Sağdan sürüklediğinizde size sanal bir parmak çıkarıyor. Dolayısıyla tek el kullanımda, yani ikinci elinizi koymadığınız takdirde şöyle arkadan desteklemek zorunda kalıyorsunuz ya. Telef- uzun bir telefonda bakın ben bir yetmiş boyunda ve ortalama bir ele sahip biri olarak Samsung Note Fun'ın ekranında parmağımı, şu anda sanal parmağım yukarıda, gerçek parmağım aşağıda olacak şekilde gezdirebiliyorum. Aynı şekilde boşluğa bastığınızda bu cursor, yani e, imleç kalkıyor. Soldan da gelebiliyorsunuz. Yani sağlak veya solak olmanız program için bir şey değiştirmiyor. Tek yapmanız gereken bir defa tıkladıktan sonra sağ veya soldan gelmek. Hemen şöyle tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Google Search geldi. Hemen teknobiyotik yazalım. Teknobiyotik. Teknobiyotik nokta com geldi arkadaşlar. Bu arada ben ikinciye mesela yine elimle tıkladım, aslında alışkanlık. Geri yapalım. Teknobiyotik dedim. Şöyle. Sonra da yandan çektim. Görmüş olduğunuz gibi bu alana tekrar basabiliyorum. Dolayısıyla mesela tekrar linkler var. Şöyle gezdik. Teknobiyotik'in burada bir videosuna gitmek istiyoruz. Ekranın üstünde kaldı. Görmüş olduğunuz gibi sağdan geldi. Bu arada quick tipler de veriyor sağ olsun. Şu şekilde biraz kenardan geliyorsunuz. Bu edge'li bir model olduğu için şu şekilde tıkladık ve YouTube videomuzu açtık. Görmüş olduğunuz gibi başarılı çalışıyor. Hemen tekrar yapalım. Basılı tutuyorsunuz, hemen geliyor. Tabii elinizin başka bir bölümü ekrana değerse burada da e, mesela ayarları da var. Tipler de veriyor size, tiyolar da veriyor ve e, Pro Features olarak bahsettiği de mesela bakın Pro'da e, Customizable Behavior, çeşitli özellikleri açma, renkleri değiştirme, Edge action'lar, özellikle kenardan quick action'lar demiş. Mesela hızlı karar verebilmeyi sağlayan bazı şeyler. Dolayısıyla bizim burada tanıttığımız light versiyonu biz çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle tek el mecburen kullanmak zorunda oldunuz. Tabii otomobille giderken telefon kullanmamanız önemli biliyorsunuz. Yasal olarak da yasak. Ancak tek elle elinizde poşet varken ya da bir yerden bir yere yürürken gerçekten ekrandaki uç noktalara temas etmek yeni nesil telefonlarla oldukça zor hale geliyor. Bu videoda sizlere anlattığımız Reachability Cursor One-Handed Mode, e, Mouse Cursor sayesinde ya da Pointer sayesinde ücretsiz olarak bunu yapabilirsiniz. Erişim izni vermeniz gerekiyor doğal olarak bu tarz programlarda olduğu gibi. Bu videoyu faydalı bulduysanız o belki de yetişmeyen ama bu video sayesinde ekranın en ucuna kadar yetişecek baş parmağınızla bize beğeni bırakmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşarak daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Teknobiyotik YouTube kanalına abone olarak ve bildirimleri açarak çekiliş ve indirimlerden en kısa sürede haberdar olabilirsiniz diyelim.